Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lone Wolf oynuyoruz. Yani keskin nişancı oyunu ve hemen başlayalım. İlk önce bir alabildiğim silah falan var mı? Onlara bir bakalım ya. Tüfek. Tüfekten V S S bok gibi, bok gibi, bok gibi, bok gibi. Niye bu kadar ucuz lan? Ne? Oy, güzelmiş ama taşaklı bir silah benziyor. Bunu alacağım. Görev diyelim. Üçüncü bölümü yapmış mıyız? Evet. Dörtteyiz. Garaj görevi. Rehineyi kurtar göreviymiş. Hemen başlayalım. Hmm, biraz oyunun sesini kısayım. Teşekkür ederim bu zamanı tanıdığınız için. Kafasını çıkartması lazım. Hadi be. Ananı avradını ya. Hadi be. Neyse. Bismillah. Tam nefes alacağı sırada çıkıyor ya. Çok sıkıntı oluyor. Yes be. Yaptık. Ne görevi? Ay arkadaşlar. Trailer görevi. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Güzel. Abi pardon. Reklam girdi. Neyse onu da bir şekilde hallettik. Niye olmadı? Şimdi bu görev çok zor ya. What, what the fuck? Olamaz. Ay biraz fazla bağırdım. Neyse. Tak. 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 Hadi be oğlum. Tak tak tak, kapıda kim var? Tamam mı? Var değil. Git artık. Yes be. Ok. Hayır. Tamam. Başlayalım. İntiharı önle. Bayağı iyi bir görevdi ya bu. Bismillah. Bismillah. Şimdi bu ne yapacak? Evet. Hatırlıyorum lan bu görevi. Tak. Bunu da vuralım mı? Hayır.
Silikvili koru. Yani sikeyim çok zor ya. Anlayamıyorum ki. Hepsini gördüğüm bir şey. Az siktir. Elini beline attı ama. Bu çocuğu. Son kez. Gene mi o? Buna koduğumun oğlu. Bir saniye enerji alayım. Tam cephane ve doldurdum. Bu sefer premium olmadığım için maalesef olmuyor. Keşke silmeseydim ya. Ay koydum mu lan? Orospu evladı. Reflex is coming. Yani o, bu o kadar zor değil miydi? Çok fazla vardı burada. Dakika başı adam çıkıyordu. Headshot. Burada üç tane, her birinin arkasından bir sikim çıkıyor. Neyse. Yanımızda koşuyorlar ya. Orta çamaşır mı? Ne oluyor? Nereden çıkacak? Daha, daha fazla bekliyorum. Ya bakın ya. Lan oğlum nasıl? Oo bayılmış. Oo çıkmadı. Ay. Bok yedik. Hadi be. Neyse yapacak bir şey yok. Düşmanları öldür. Bravo. Bak. Bak. Oğlum nasıl koşuyor?
Hadi. Hadi. Yapar mıyım? Yapacağım galiba. Köprü altı. Hadi be amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Bismillah. Tüm düşmanları öldür. Tamam, öldüreceğim ben öyle. Arabaların deposuna sıksak patlasa ne kadar güzel olur. Şu bir. Şu iki. Buradan bekle. Buradan şimdi. Üç. İyi. Beş. Altı. Yedi. Yedi. Olmadı be. Fırına sıksam patla e, zarar görür mü? Ama araba nasıl zarar görür? Şimdi şuradan çıkması çok komik olur. Keklik gibi pardon. Bu gitti. Go go. Go. Hadi. Bu da gitti. Çok az kaldı. Başka? Çıkın lan. Amına koydum. Headshot. Yes be. Tuzağa düştük falan ama. Ana bu görev de zordu be. Hmm. Ama pilot da indiği için aşağı. Refleks is coming olmadı. Şimdi dayıoğlu. Bak bu. Tamam, ben ikisini birden vurdum. Of, deneyelim. Deneyelim. Bismillah.
Ananı avradını orospu çocuğu. Of, pilotu kurtar. doksan kere dedim bu kelimeyi. Uçakta amına koyayım, koskoca havalimanı kimse mi görmüyor? Nasıl ananı? Dürbün alalım ya. Dürbün. Al şunu, böyle işim olur ya. İki görev sonra da bitirelim artık videoyu, değil mi? Of, çok iyi oldu. Yes be. Tak. Al, sık artık, sık. Hadi be. Hadi. Yapacağım bunu da. Yapacağım, yapacağım. Olacak. Tak. Tak. Pilot, pilot ananı sikeyim pilot. Yere atla amına koyayım mal. Beyinsiz aptal. Hadi. Tak. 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 Neyse. <laughs> Bir cephane daha fullledik. otuz tane cephanede. Neyse. Neyse, kendimi göstermeyeyim. Ne? What the fuck? Hadi oğlum. Hadi güzelim. Hadi bir tane. Koluna sıçtığım kolsuzu. Bir. Şurada. Ama ananı avra olmuyor ki böyle. Bizim tüfek bekliyor bayağı. V S S hızlı silah. P U B G'den hatırladığım kadarıyla. Bismillah. Deneyelim bakalım. Evet. Hızlı. Neyse. Neyse. Bu görevde yapacağım. Bu görevi yapacağım. Yapacağım. Bu görevi yapacağım. Bir.
Neredesin? İki. on beşte bitiyor. Hadi bakalım geliyorum.
Hostage ground level.
üç. Pompalı da sıkıyor lan adam. Rehine. dört. Ve hadi ya. beş. altı. Şöyle daha var.
Hostage top floor.
sekiz. Sıçtık. dokuz. Aa güzel. İlk kez.
Hostage top floor.
on bir. Yok. on pardon. Son üç. Şu bir. Rehine şaka. Şu iki. Bismillah. Şu da üç headshot. Görev tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bölüm beşi daha yapmadık. O bölüm beşe sonmuş zaten. Bölüm sadece dördü mü yaptık yani? Sadece dördü yaptık ve yirmi dakika sürdü yani. Gerçi bazı şeyler vardı. Neyse hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.